Nisa antik kentine geldim. Bu kent hakkında yazılı kaynaklarda pek bir ipucu yoktur. Sadece arkeolojik verilerle keşfedilmeye çalışılmaktadır. Nysa antik kentinin romantik güzelliği ne yazık ki vandalizme kurban edilmiştir. 1995 yılından beri soyulmaktadır bu kent. Hatta 2005 yılında gelenler heykellerin kafalarını çekiçle parçalamışlardır. Ben de şimdi kenti gezmeye başlayacağım ve geride kalanları elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Burası şehrin Sütunlu Caddesi. Çok geniş bir bilgi yok. Gördüğünüz gibi daha kazı çalışmaları devam ediyor. Burası kaç metre boyunda bilmiyorum ama eni 7,5-8 metre diyorlar. Korint düzenindeki sütunlardan oluşmuş. Bakın şunlar Korint sütun başlıkları. Hatırlatmak amacıyla söylüyorum. Bunlar milattan önce 5. yüzyıldan itibaren kullanılan başlıklar. Bakın çok caddede çok değişik yapıda mimari buluntular da çıkıyor. Ben bu arada size şehir hakkında biraz bilgi vereyim. Nisa antik şehri Aydın ilinin Sultanhisar ilçesi sınırlarında yer alıyor. Tarihi milattan önce 3. yüzyıla kadar uzanmaktadır. Kent Karya kentlerindendir. Milattan önce 3. yüzyılda 1. Antikos eşi adına bu şehri kurduğu söylenir. Kent ile en önemli bilgileri ünlü coğrafyacı Strabon'dan alırız. Strabon zaten yaşamının büyük bir bölümünü bu şehirde geçirmiştir ve burada da eğitim almıştır. Kent özellikle Roma döneminde kültürel alanda çok önemli bir noktaya ulaşmıştır.
Şehir olur da mitolojik hikayesi olmaz mı? Mitolojiye göre Dionysos'un kentidir burası. Hermes çocuk Dionysos'u büyütmek için Nisa Dağı'nın perilerine emanet etmiştir. Nysa'lılar da inşa ettikleri tiyatronun sahne binasının podyum frizlerinde Dionysos'un yaşamından kesitlere yer vermiştir. Burası kentin meclis binası. En korunaklı yapılardan biri günümüze kadar gelmiş. Şöyle bir gireyim bakayım. Strabon burayı Yaşlılar Meclisi olarak adlandırıyor. Yarım dairesel bir taban alanı var. 1, 2, 3, 3 tane merdiven sırasıyla 3 tane merdiven sırasıyla 4'e bölünmüş. Şuradan da geçiş merdivenleri var. 600 ila 800 kişilik bir kapasitesi olduğu söyleniyor. Buraya da basalım. Kentin tiyatrosuna geldim. Şu kapıdan içeri gireceğim. Evet, tonozlu bir yapısı, girişi var. Bakalım içeride bizi neler, nasıl bir manzara bekliyor. Biliyorsunuz en sevdiğim yer burası çekimlerde. Oy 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 oy. Muhteşem. Oldukça korunaklı gelmiş. Burada sahneye inebileceğim. Nysa antik kentinin iyi korunmuş yapılarından biridir bu tiyatro. Yaklaşık 73'e 100 ölçülerinde bir alanı kaplamaktadır. Geç Helenistik dönemde, yani milattan önce 1. yüzyılın ikinci yarısı gibi inşa edilmiştir.
Tiyatronun sahnesi atnalı planlıdır. Yapıya ait sahne binası ve işlemeleri bu kavea'dan bağımsız olarak milattan sonra 120 ile 140 yılları arasında yapıldığı düşünülmektedir. Milattan sonra 178 depremiyle yıkılan Hadrian dönemi de yapılan sahne binası milattan sonra 180 ile 200 yıllarında yeniden ama bu sefer 3 katlı inşa edilmiştir. Nisa Tiyatrosu diğer Anadolu antik tiyatroları gibi Anadolu Roma tiyatro tipinin karakteristik özelliğini taşımaktadır. Arkadaşlar bakın bu sahne binası önündeki çok katlı cephe mimarisindeki bu süsler Perge'de, Side Tiyatrosu'nda, Hieropolis'te olduğu gibi kabartmalarla süslüdür. Mesela burada Hades ve karısı Kore'nin evliliğini gösteren kabartmalar vardır. Şarap tanrısı Dionysos'un hayatını anlatan frizler vardır. Ben bunları seçemiyorum tabii ama mesela mitolojiden birçok önemli karakterin yer aldığı gene frizler vardır. Kentin yer aldığı coğrafyadan da örnekler vardır. Mesela Menderes Irmağı. Tiyatronun şu kapısından girdik. Şimdi de şu kapısından çıkacağım. Evet, şöyle bir kere daha bakalım tiyatroya. Şu kapıdan da çıkıyoruz. Şimdi şuradan bulabilirsem kütüphaneye doğru gideceğim.
Böyle bir yol yapmışlar. Buradan yürüyoruz bakalım. Zeytin ağaçlarının arasında. Evet. Kentin kütüphanesi burası. Gerçekten günümüze bu kadarı gelmiş ama bu kentin en önemli binalarından bir tanesi. Şimdi şuradan içeriye gireyim. Dilim döndüğünce aklımda kalanları anlatayım. Nisa Antik Kenti'nin en önemli yapılarından bir tanesi bu kütüphane. Milattan sonra 130 yılı civarında inşa ediliyor. Dış ölçüleri 25'e 14 metre. İç mekan ölçüleri ise 13'e 9 yaklaşık olarak bir yapı. İki katı var ve 16 kitap rafı bulunmakta. Araştırmalarda bu kütüphanenin kurucusuna ait olan lahit'in yanı sıra geç dönem mezarları da bulunuyor. Mesela milattan sonra 9. 10. yüzyıla tarihlenen, hatta gömüler çıkıyor. Orijinalinde ahşap koridorlar aracılığıyla ulaşılıyor. Şuradan çıkabilir miyim diye baktım ama mümkün değil. Hem yasaktır hem de tehlikelidir. Bu kütüphane o dönemlerde hem toplantı salonu ve hem de mahkeme salonu olarak da kullanılıyor. Burada tam belli değil ama iç odanın bu kuzey tarafında konuşmacıların ya da hakimlerin kullandığı bir platform var, bir mahkeme alanı var. Hatta bu platformdan da ikinci kata ulaşılıyor. O ikinci katta da 6 tane arşiv odası var. Kütüphaneyi yaptıran kişinin lahti yapının güneyindeymiş. Fakat kazı çalışmaları sırasında gün yüzüne çıkartılıyor ve Aydın Arkeoloji Müzesi'ne götürülüyor.
Mesela bu milattan sonra 4. yüzyılın sonunda ya da 5. yüzyılın başında, unuttum şimdi, onarım görüyor bu kütüphane. Ve 6. yüzyılda da kamusal kullanım amacı tamamıyla son buluyor buranın. Burası şehrin Hero Tapınağı'ndan geriye kalanlar. Şurada platformu var. Burası çarşının olduğu yerdeki bazilika. Üstünde çok güzel, çok canlı kabartmalar var. Gene mitolojik hikayeler anlatan kabartmalar var. Bu mermer blokların üstünde. Şunlar da sıra sıra dükkanlar. Arkadaşlar burası da stadyumdan geriye kalanlar. Bakın şurada oturma sıralarını görebiliyorsunuz. 30 bin kişilik olduğu söyleniyor stadyumun ama sel sularından tahrip olmuş. Zaten aşağı inemiyorsunuz. Yasaklamışlar ve bence tehlikeli de. Strabon'un söz ettiği bir yapı bu. Roma döneminin de en üstün mimari özelliklerini taşıyor. U planında inşa ediliyor. 248'e 93 ebatlarında ve coğrafyaya, topografyaya uygun bir şekilde inşa ediliyor. Bu vadinin iki yakasında, biri bu, biri şurasında, şu tarafta kısmen korunmuş bu oturma sıraları. Ama diğerleri maalesef yok olmuş. Bakın bu 1838 yılında Mimar Dedreux'un çizdiği bir Nisa Antik Kenti gravürü diye geçiyor. İşte stadyumda burada. Evet arkadaşlar, Nysa Antik Kenti'nden de anlatacaklarım bu kadar. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim.